Yeah. Coming at you like I got nothing to lose. Clearly I might be missing a couple screws. Call me the handyman cause I'm known for carrying tools. Ain't a problem that I can't fix, please don't get it confused. Yeah.
Herkese selam arkadaşlar. Lamborghini geldi. Biz de araç kartını almak için burada toplandık. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Daha fazla beklemeden hadi gidip şu aracı alalım.
Şeyi aç, Mezarcının o Filli şarkısı var ya.
Bakıyorum hemen. Buydu galiba. Lamborghini'ye geçiyorum.
Allah'ım sesini duydum.
Mami, bu kadar heyecanlanmana gerek yok. Alacağız. Yalnız heyecanlanman normal. Ya ben Aventador'u almayı düşünüyorum. Sizce hangi aracı alalım?
Bence siyah.
Hangisi daha iyi? Şunun asaletine bir bakın ya. Çok güzel. Bu yeşil olanı almayı düşünüyorum ben ama. Siz ne dersiniz? Sizin bir düşünceniz var mı? Siyah Toros modeli de güzel aslında. Bunu da alabiliriz.
Siyah.
Siyah.
Ama sarı güzel olur.
Bence de, bence de siyah.
Sarı da güzel olur.
Sarı çok şey ya. Nasıl?
Sarı olan Toros'un mi?
Yüksek duruyor biliyor musun?
Şey Uaz değil mi?
Aynen.
Uaz. Aynen. Uaz.
Aynen, sarı daha canlı duruyor.
Oğlum renklerde zaten bir problemimiz yok yani. Renklerde sıkıntı yok. Biz hangi modeli alalım yani onun peşindeyiz. Hepsi güzel. Ben yeşil olanı alacağım. Lamborghini Aventador. Çok hoşuma gitti yani onu alacağım. Hadi başlayalım.
Hadi bismillah.
İlk açılışımızı yaptık.
Ya dur bir çıksın.
Birinci kademe başarılı.
Siyah da dört kişilik ki.
Devam ediyoruz. Başarısız. Bu şekilde devam edecek herhalde. Çok güzel. 3'e attı. Hadi bir 3'ten 4. Uy, 4'e attı lan.
Allah.
4'e atması çok iyi oldu. Şimdi 4'ten 5 yapmamız lazım.
Enişte şimdi para vardı sende.
Onları ben klasiğe bastım ya. Bu arada başarısız geldi. Yine basıyorum.
Başarısız. Şimdi 5'e gelip 5'ten 7'ye atlamamız lazım. Çok güzel, 5'e geldi, harika.
Hadi.
Allah'ım.
Kademe yükseldikçe UC fiyatı da yükseliyor. Bizim heyecan da artıyor. UC'ler gidiyor sürekli.
Hadi.
Buradan direkt 7'ye atmamız lazım. Tek seferde atmamız lazım ki uyguna alabilelim bu aracı. Onun haricinde 3 kez denersek epey bir UC'miz gidecek. 6'ya geldiğinde varsayıyorum. O zaman daha kötü olacak. Devam edelim. Başarısız dedi. Bir kez daha basacağım. Yine başarısız. Yani bu kez bastığım zaman geçecek ama direkt 7'ye geçmesi lazım ki daha fazla UC gitmesin. 6'ya geçme ihtimali de var. 6'ya geçerse daha çok UC gidecek.
Aynen.
Haydi bakalım devam edelim. Bastım. 6'ya geldi. Şimdi en zor bölüme geldik. Burada 6. kademede 5800 UC istiyor. Biz şu an 5800 UC 3 kez basarsak bu aracı alabiliriz. Yani bir tane alma ihtimalimiz de yüksek. İki tane alma ihtimalimiz de yüksek. Şimdi ben buradan tek bastığımda inşallah başarısız dedi. Böyle bir lobi yapalım. Ya şimdi fazla UC gitmesin diye uğraşıyorum. Bir araç da almak istemiyorum. Hani direkt 8'e atsın tek bastığımda alabilelim.
Yapıyorum.
Tekrar basıyorum. Yine başarısız. Ya bu kötü oldu. Şimdi bu son üçüncü basış olacak. Üçüncü de ileri atacak ama bizim 7'ye değil de 8'e atmamız lazım. İki aracı alalım. Gidelim buradan. Kaderimiz belli oldu arkadaşlar. 7 attı. Bir araç alacağız buradan.
Enişte 8'e ilerle. Enişte 8'e ilerle.
Ya ben alayım diyorum. Direkt ilerlemeyelim.
Şimdi şu mantıkla git bir saniye. Ayaz abi sen şu an o gittiğin yere kadar kaç hücreyle gittin?
28.000 harcadık. Bir 20.000 daha gider yani. 3 kez bastığımızı düşün. 7'yi alalım. Devam ederiz ya. Basarız yine.
Bence al.
Şimdi bak,
Ama enişte şimdi şu da var. 7000 UC ile sen bir şey yapamayacaksın. Bu araba ikinci arabayı alamayacaksın. Değil mi?
Başarısız olduğunu düşünürsek
Ama çıkma ihtimali de var.
şöyle bir şey düşünelim o zaman.
Yine ben karışmayayım da.
Sen şimdi bu arabayı alıp kalan 7000 UC'ye sadece bu sefer paraya oynasan.
deneyebiliriz. Bakalım.
Olmaz. Yetmez.
Dördüncü kademede bir şey vardı. 250 puan veriyordu. Aslında onu kaldırmasalardı çok iyi olacaktı. Biz 35.000 UC'yi iki aracı rahatlıkla alabilecektik. Şu an bir 20.000 UC'miz gider. Ben şimdi şöyle yapacağım. Bu aracı alacağız.
Valla siz bilirsiniz, ben karışmayayım.
8600 UC'miz var. Buna da şey yapacağız. En baştan başlayacağız. Belki hani 2 atar, 3 atar. 3 atmaz da 2 atar. Bir şansımızı öyle deneyelim.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, araç kartımızı birazdan alacağız. İkinci aracı da çıkartırız. Videosunu çekmeyeceğim. Videomuzu buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bedava UC ve Royal Pass çekilişlerimiz var arkadaşlar. Bunlardan haberdar olmak için kanala abone olun, bildirimleri açın, takipte kalın. Şimdilik bu kadar. Videonun sonuna geldik. Aracımızı alıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. 8'e basmıyorum. 7. kademede aracı alacağız. Daha sonra devam ederiz.
Belki direkt atar 8'i.
Aldım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bring it back. Enemies ahead, about to put a